Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Balık burçlarını on iki on dokuz hatta on üç on dokuz Kasım haftası neler bekliyor? Kusura bakmayın. Sağlık sorunları gerçekten bu hafta da beni götürecek gibi duruyor ama geciktim. Gecikmemin sebebi de dediğim gibi sağlık sorunlarıydı. Geç kalmış sayılmayız. Pazartesiden itibaren önümüzde kahve falınızda neler var diye hemen bakmaya başlayalım aslında. Güzel bir hafta diliyorum. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz bol olsun sevgili balık burçları. Şimdi bakalım neler var. İyi. Bugün aile içerisinde iki üç konu belirsizlik içerisinde, hani ne yapsam ne etsem düşünceleri var. Esas bir mevzu para konuları arkadaşlar. Şimdi yani yarın aslında para konularıyla alakalı bir kişiyle karşılıklı bir görüşmeniz var. Bu sadece bir kişi değil yalnız. Karşınızdaki kişinin yanında bir kişi daha var. Ve kısa bir yol, bir para harcama durumunuz söz konusu olabilir. Borcun üstüne borç katıyorsunuz yalnız. Hani sanki böyle almanız gereken bir şey var ama borçlar da var. Ne yapsak, ne etsek, alsak mı, yapsak mı, etsek mi dediğiniz bir mevzu. Burada sağlık konularına dikkat demem gerekiyor sizlere de. Neden derseniz özellikle çarşamba günü e, sağlık konularında e, dikkat etmeniz gerekiyor. Topluluk arasında sıkıntı yaratılabilecek soğuk algınlığı ıvır zıvır bende de var zaten sağ olsun ama burada esas bir şey daha gördüm, onu da söylemem lazım. Ağır hasta haberi var arkadaşlar bu hafta. Çevrenizden, aile içerisinden demek istemiyorum ama biraz ağır bir hasta görselleri var. Onunla alakalı da salı çarşamba git gel yapabilirsiniz. Ee, onunla alakalı da bir görüşme durumunuz hastanede de olabilir. Görüşme durumunuz olabilir. Diyeceksiniz ki şimdi bu hastayla alakalı nereden çıktı bizim falımızda? Bir bölümünüzü ilgilendiriyor demek ki, çünkü şey değil, iyi durumda değil aslında. Bu konularda karışıklık var. Vakti zamanı gelmeye başlamış bir hasta görseli de var. Onu da söylemeden edemeyeceğim. Gördüklerimi söylemekle yükümlü hissediyorum çünkü her seferinde kendine. Kişisel haritalarda, kişisel fallarda daha net görülür ama burada da gördüğümü sizlere iletmiş olayım. Işığı yanan bir görselde çıkmış çünkü. Şimdi biraz karıştırdığımı düşüneceksiniz. Konudan konuya atladığımı düşüneceksiniz. O yüzden hemen toparlıyorum. Pazartesiniz sakin fakat salı günü ortada yanan bir parasal mevzu, para harcama konuları aktif olacak. Burada çarşamba günü daha karışık görünüyorsunuz. Bir çekişme var. Yani bir harcama, çocuklarınıza mı harcayacaksınız? Aile içerisinde bir mevzu mu var? Salı çarşamba özellikle ilişkilerde para mevzularının daha çok konuşulduğu bir iki gün diyebilirim. Burada e, iki yol var. İkisinin iki yolunuz da açık fakat gittiğiniz yerlerde çok durmayacak gibi görünüyorsunuz. Çarşambadan sonra perşembe sanki gene aile içerisinde dikilen birisi var arkadaşlar. Dik dik konuşan birisi. Tartışmaya açık. Sanki yanınıza böyle aile bireylerini almışsınız. Bir kişiyle tartışıyorsunuz görselleri var.
Perşembe günü bu konu karşılıklı tartışmaya gelebilir. Aslında bu haftaya baktığım zaman salı, çarşamba, perşembe özellikle aile içerisinde dik başlı olabilir, huysuz olabilir bir kişiyle devamlı karşılıklı anlaşamama, fikirsel ayrılık görselleri var. Şimdi buraya kadar kestiğimde ilişkilerde neler var derseniz, ilişkilerde de aslında karşınızdaki kişinin sorunları olabilir. O sorunlardan dolayı biraz çelimsiz görsellerde, yani e, zamanını ya da vaktini sizden daha çok çevresinde yaşamış olduğu karışık olaylarla geçirebilir. Burada tartışmaya açık gün aslında çarşamba günü görünüyor. Çarşamba günü <clears throat> İş konuları da dahil olmak üzere ilişkilerde özellikle tartışmanın yoğun olabileceği ters anlaşılmalar, ters konuşmalar, dik konuşmalar, kırıcı konuşmalar olabilir. Hatta bana kalırsa çarşambaya dikkat edin. Karşınızdaki kişinin konuşmalarından e, takılmamaya çalışın diyeceğim. Çünkü geçici bir süreç ama burada hani sanki sıkışıp kalmış köşeye, hani bir birisi sıkıştığı zaman oraya buraya saldırır ya, o tarz görsellerde bireysel olarak size ait olacağını düşünmüyorum. Sırtında birçok hançer var çünkü. Ee, onun sıkıntılarıyla ağzından çıktığı laflarında kontrollü olmamasından dolayı ufak tefek atışmalar olabilir diyorum ama burada dediğim şeyde de yani eğer siz de <laughs> gardınızı alırsanız burada ciddi tartışmalar olabilir. Çünkü karışmış görseller çıkıyor. Sonrasında ilişkiler olarak değerlendirecek olursak çarşambadan sonra karşılıklı konuşmalar biraz mesafeli olabilir. Burada gene bir tartışma, akabinde mesafe koyma görselleri var. Perşembe sakinlik, ortam, e, hani ortalık alanda görünüyorsunuz. Hani çevrenizi tanımadığınız, bilmediğiniz insanlar diyelim. Hani alışveriş merkezi, pazar, açık hava alanlar gibi düşünebilirsiniz. E, Cuma, cumartesi kalp kırıklığı bir haber. Bir haber gelecek arkadaşlar. Bu da ailenizle de aile ferdi, kuzey, kuzen, kardeş, ne bileyim oradan gelecek bir haber var. Sanki oturmuş onunla alakalı mevzuyu düşünüyorsunuz. Aslında baktığın zaman bu hafta balıkların daha çok çevresindeki insanların karışıklıklarını hayatlarına, sizin hayatınıza taşıdıkları görselleri var. Hep birilerine bir şeyleri anlatmaya ya da sabır duygusu içerisinde ayaklarınıza dolanmış üzüldüğünüz konularla, kişilerle mücadele ediyorsunuz. Hani ben bu hafta ne yapacağım? Siz çevrenizdeki insanlarla uğraşacaksınız derdim. Devamlı önünüze çıkan sorunlu kişiler, bu sorunlu kişilerle de uğraşma görselleri var. Aralıklarla rahat ettiniz. Özellikle hafta sonunuz rahat geçecek ama hafta içi hane içerisi e, bıcır bıcır böyle kaynıyor yani. Gelininiz gideniniz olabilir, gittiğiniz bir ortam olabilir ama hep insanlar fevri görsellerinde çıkmış. İş ve para konularında Allah'tan daha iyi el sıkışma görseli var bir kere. Bugün işiniz, kariyer hayatınız ya da maddi konularla alakalı <clears throat> Bir konuşmanın böyle ama çok fikirsel olarak ayrıştığınız bir konuşmanın daha düzgün bir şekilde el sıkışmaya gideceği görselleri var. Para mevzusuyla alakalı bir anlaşma yapabilirsiniz. Ya da işinizde, kariyer hayatınızla alakalı e, yapmış olduğunuz bir işi sonlandırır, el sıkışırsınız gibi düşünün. Çünkü burada aslında bugün yaşamış olduklarınız pazartesi, salı ve çarşamba olarak e, akışta olduğunuz, daha sakin olduğunuz, işte yapmış olduğunuz şeyden keyif aldığınızı gösteriyor. Ama burada şey de var, iç sıkışıklığı görselleri de var arkadaşlar. Hani böyle bir yöne yönelmişsiniz, iletişimi yoğun bir yön ama kanırta kanırta, hani böyle tırnaklarınızda kazıya kazıya biraz mücadele görselleri burada var. Ee, önünüzde birisi çarşamba günü ışık tutacak bir mevzuda görünüyor. Hani bir süredir beklediğiniz bir haberin gelmesi olabilir. Bir kişiden olumsuz aldığınız bir cevabın olumluya dönmesi olabilir. Ee, ama güzel, önünüzü aydınlatacak bir olay yaşayacaksınız. Burada evraksal olarak da olabilir iyi bir belgenin gelmesi. Ya da dediğim gibi iletişim görselleri daha çok çıkmış İkizler Burcu görsellerinde. Ee, ne yapıyorsanız çarşamba günü aslında önünüze ışık tutulacak bir aydınlık var ve karamsar olduğunuz bir mevzu varsa aslında çarşamba günü bu mevzuyu çözeceksiniz görselleri var. Perşembe günü kafanızda bir ayna, sanki kafanız ikiye bölünmüş, kararsız kaldınız, kalp kırıklığı yaşadınız ya da e, bir kişinin bir şeyi görmesi için uğraştığınız bir gün. Hani birilerine ayna tutuyorsunuz. Bak sen böyle düşünüyorsun ama bir bak bakalım doğru mu düşünüyorsun der gibi. E, ikilemleriniz var. Karşınızda küçülmüş ama inat eden bir kişiyle iş ve para konularında mücadele edeceğiniz görünüyor. Burada siz daha büyük çıkıyorsunuz. Yani aslında önünüze çıkan bir engeli aşmak anlamına da gelebilir. Bu aynı zamanda aşmaya çalıştığınız engelin bir kişi olduğu ve bu kişiyi de çok rahat aşacağınız anlamına da geliyor. Çarşambadan sonra Perşembe günü sanki üç kişi yan yana arkadaşlar. Siz onlardan bir tanesiyle iletişime geçiyorsunuz. Sonra bu üç kişiden bir tanesi, hani üçü sanki bir arada konuşacaklar, bir karar verecekler de karşınıza birisi geçecek, o kararı söyleyecek. Yalnız bu üç kişi kimse ve verecekleri karar yılan görselinde çıkıyor. Parasal bir mevzu, yılan aynı zamanda paradır ama incelmiş görsellerinde. Yani üç kişinin olduğu bir yerden iş alma, konuşma ya da para alma gibi bir durumda karşınızdaki kişilerden alacağınız cevap parasal anlamda iyi olabilir ama iş anlamında biraz tıkayıcı bir etki verebilir. Net olarak açılmayan bir döngü, sanki kafanızın üstüne böyle bir sıcak su torbası koymuşsunuz. Yani başınızı ağrıtan bir mevzunun da önünüze çıkması söz konusu olabilir. Burada bireysel olarak gene mücadelenin olduğu ama başınızı ağrıtacak bir kişi olabileceği ihtimali de var. Ki bu konu zaten şöyle iki iki, iki kere de konuşulan bir konu olarak görünüyor. E, şeye geldiğimiz zaman, cuma cumartesiye geldiğimiz zaman oklar direkt gelecek. Önünüzde kim ise bu yılan görsellerinde dedim ya, paraysa parayı alırsınız ama kişi ise biraz sizi zorlar. Önünüze geçmiş sanki aynı hedef, aynı düşüncelerde, yalnız biraz yüreğiniz kabarmış. Ayaklar yere basmıyor. Burada güvensiz dahi olsanız birisinin arkasından gittiğiniz görselleri var. Şimdi bu kişi ne kadar doğru derseniz tereddütleriniz olacak. İki ayrı yerden çıkan insanın bir araya gelmesi ve bir yöne yönelmesi var. Önünüz açık yalnız arkadaşlar. Hani yüreğiniz kabarıyor, doğru insan mı, yanlış insan mı, doğru adım mı attım, doğru karar mı verdim derseniz eğer doğru bir karar vermiş görünüyorsunuz. Burada e, Ankara'nın A'sı ve bir harfi var. Hani belki kişide ya da konunun içinde olabilir ama özellikle cumadan sonra hafta içinden akmış olan konu ya da kişilerde önünüzde güzel bir yol açılacağını da aslında söyleyebilirim. Çünkü burası daha temiz görsellerde çıkıyor. İç tıkalı zaten. İçle alakalı bir şey söylemeyeceğim. Burada zaten gene iş konularından gelen bir para mevzusu gördüm. Bakalım onunla alakalı ne olacak? Buradan ekleyeceğim yani. Ay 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 ay. Kışı sevmiyorum hastalıklardan dolayı. Şimdi burada sırtınızdaki yükler, bir kişinin arkasından bir haber bekliyorsunuz. Bu kişide de E ya da L harfi var. Şimdi birisinden siz bir para bekliyorsanız arkadaşlar, bu kişi bayağı bir size arkasını dönmüş. Para sayıyor ama. Yani yok der ama var. Yani siz böyle arkasında kalmışsınız, bir konuşmak istiyorsunuz, bir görüşmek istiyorsunuz. Arada küçük bir mesafe, ulaşamayacağınız bir kişi. Telefon kulağınızda haber beklediğiniz bir kişi ama umurunda değil bu kişinin. Pazartesi, salı, çarşamba bu kişiyi ararsınız. Adam ya da kadın neyse, e, Samsun'un S'si harfi de var bu arada elinde. E, başka bir yol yön üzerinde kafasında birçok konu var. İki yüzlü, e, beklenti içinde olduğunuz bir para varsa bu parayı böyle kanırta kanırta bu hafta alırsınız ama kanırta kanırta alırsınız. Elinde para var çünkü. Yok diyorsa da inanmayın, var bu kişinin elinde para diyebilirim. İlişkilerde arkadaşlar ne olursunuz bu hafta sakinliğinizi koruyun. Karşınızdaki kişiler biraz agresif. Kafalarında büyüttükleri konular baya baya bir action görünüyor. Şimdi bir de e, bu hafta <clears throat> aralıklarla astrolojik olarak açılımlar da yapacağım dedim ve Balık burcunu bu hafta gökyüzü olarak neler bekliyor? Şöyle Solar Fuar programımda bir açayım dedim. Bir bakalım sizde neler var. Ee, iletişim konularında yoğun, yalnız yıkıcı kırıcı insanlar, manipülatif insanlara dikkat edin diyeceğim. Burada mücadeleniz genelde eğitim hayatı, e, uzak yolculuklar, yol planları, iletişim, medya konularıyla alakalı.
E, aksiyon almış görünüyorsunuz. Fakat burada Uranüs ani. Aniliği de şöyle konularda verecek. Yakın e, arkadaş, akraba, kuzen dediğimiz konular, e, trafik konuları aynı şekilde iletişim alanlarında aksaklıklar yaşatabilir. Özellikle beklenti içinde olduğunuz alanlarda zaman zaman sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bu hafta bana kalırsa sizlerin daha çok elektronik aletlerinde <laughs> sıkıntı olabilir. Ee, biraz dikkat etmenizde fayda var. Bir de evde kalma, evde sağlık sorunları e, yaşanabilir. Bu haftanın ana konuları aslında Balık burcuna yansıma olarak bu şekilde görünüyor. Uranüs karşıtlığımız, Mars'ımız sağ olsun üstümüzde şu an. Yavaş yavaş bu etki hafta sonuna doğru azalacak ama özellikle pazartesi, salı ve çarşamba bu etkinin yoğun olduğu günler diyebilirim arkadaşlar. Dikkat edilmesi gereken mevzu insanlarla iletişiminiz. Ana konunuz bu aslında. Gene falımızda da çıktı. Ee, yani ki karşınızdaki kişilerin huysuz, mutsuz, keyifsiz olmalarını çok umursamayacaksınız bu hafta. Hani umursarsanız siz de o batağın içine girersiniz düşüncesi şu an bende hakim, haritaya göre de aynı şekilde. Gördüklerimi size iletmeye çalıştım. Tekrar özür diliyorum, kusura bakmayın geç kaldım. Bu haftanız güzel geçsin. Keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz bol olsun. Güzellikler sizi bulsun arkadaşlar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Özel kahve falı bakımı ile alakalı beş yüz kırk iki yetmiş yedi altmış altı dokuz yüz on WhatsApp hattından ulaşabilirsiniz. Bir dahaki kahve falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.